Oo Ramazan abi, Asuman ablanı kaçırmışım.
Ne diyorsunuz lan? Ne kaçırması?
Ramazan doğru mu la? Asuman'ı kaçırmışsın.
Ne kaçırması? Ne diyorsun sen dayı ya?
Helal la Ramazan. Koskoca Korkmazların Münir Bey'in kızını kaçırmışsın.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Kız kaçırma falan yok. Alt tarafı ses yarışmasına gittik.
Allah Allah.
Seni gidi seni.
Ne seni gidi gidi? Ne diyorsun teyze ya? Yok kız kaçırma falan. Tamamen yanlış anlama diyorum. Bak hala bakıyorlar ya. Ya yok yok kız kaçırma falan yok. Ne yapayım yani kız kaçırmadığımı ispat etmek için? Öleyim mi ben burada? Öleyim mi? Ya ne aksiyon meraklısı çıktınız arkadaş. Bana zorla kız kaçırtacaklar ya. Ya siz de o, duydunuz mu bana olan dedikoduları? He? Vallahi millet kafayı yemiş. Ya neymiş ben kız kaçırmışım. Ya ben niye kız kaçırayım ya? Zorla güzellik mi olur?
Oğlum Ramazan, sen kaç yaşındasın?
Kaç yaşındayım?
Oğlum sen hiç akıllanmayacaksın mı?
Sen bizi sebepsiz bir sevince boğmaya utanmıyor musun Ramazan?
Sana mı düştü el alemin kızını ses yarışmasına götürmek?
Kaçırıyorsun madem, gerçekten kaçırsana. Ne heyecan yaptırıyorsun bize?
Rezil ettin bizi lan.
Hayal kırıklığına uğrattın.
Siz neden aynı fikirdeymiş gibisiniz de değil gibisiniz de acaba?
Benim fikrim net Ramazan.
Ben kız kaçırma meraklısı değilim.
Aklın başına gelinceye kadar git nerede kalıyorsan kal.
Anana bir gelin bulmadan bu eve gelme Ramazan.
Biri kız kaçırdım diye kızıyor, biri kız kaçırmadım diye kızıyor. Ben nasıl bir ailenin içine düştüm ki şu an? Hmm. Sen, ben ve Ramot yeni bir maceraya açılıyoruz. Ne yana gidek toprağım? He? Ağla gidek değil mi? Selami oradan bir silkeleyek. Adeta sen neye maydanoz oluyorsun dercesine. He? Hadi gidelim. Kuzu. Toprağım. Uy. Vallahi bir süre burada kalacağız toprağım. Böyle bakma melül melül. Benimle yaşıyorsan bunlara alışacaksın değil mi? Hayırdır Selami? Bohçanı hazırlamışsın. Nereye gidiyorsun böyle?
Ya bugüne bugün elli bin lira kazanmış adamım. Hani dedim gidip bir pansiyona yerleşeyim. Duşmuş alırım, bir aklanır, paklanırım.
Selami senin kilon kaç?
Kardeşim ben ortalama yetmiş kiloyum. Arada altmış dokuza düşüyorum. Tekrar geri yetmişe çıkıyorum. Ödememin durumuna göre değişiyor. Neden sordun?
Seni tavan avize niyetine asacağım ondan sordum.
Ya biz sana manevi amcaoğlumuz dedik, bağrımızı açtık ya. Sen niye gidiyorsun yarışmaya, burnunu sokuyorsun ya?
Sen niye öyle diyorsun bıyık? Yani sesimin güzel olması benim suçum mu?
Ya senin sesine laf eden mi var? Başka yarışma mı bulamadın? Her sene abidik gubidik bir sürü yarışma düzenleniyor. Git onlara katıl. Asuman'ın yarışmasına niye katılıyorsun?
Ben nereden bileyim böyle olacağını ya? He bıyık. Ya demek ki Allah vergisi bir yetenek varmış bende ya. Yoksa ben istemez miydim Kerim Hanım kazansın? Aman Asuman kazansın. Yani iyi olan kazansın. Demek ki iyi benmişim ya. İyi olan benmişim. Yani kaderde benim kazanmam yazılıymış. Ben ne örüyorum?
Isır.
Koçlar.
Isır toprağım.
Benim de köpek fobisi var. Isır. Uzak tut şunu.
Toprağım ısır.
Korkuyorum diyorum.
Ha?
Uzak tut. Benden uzak tut.
Isır. Bırak. Bırak yürü git.